Şafak Çetin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle FIFA iki bin dokuzda Bury kariyerimize, menajerlik kariyerimize tekrardan devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu an beşinci sıradayız. Ee, şöyle formayı değiştireceğim. Kadroyu ellemeyeceğim. Zaten kadroda ellenecek hiçbir kimse yok. Şöyle ilk maçımıza başlıyoruz. Takım gerçekten çok kötü. Ama gerçekten kötü.
It is Brian Tilsley welcoming you along.
Evet, rakibimizin e, kadrosu bu şekilde.
I'm the commentator on today's game. Andy Gray's here to help me.
Dağınık bir kadroyla oynuyorlar.
It's too early in the season to be thinking anything other than uh, getting points on the board and seeing where they take you.
Biz de e, bölümün başından beri oynadığımız e, üçlü defans olarak oynuyoruz.
But you don't want to be playing catch-up later on if you can help it. Uh, you want to come out the traps, you want to be flying.
Lafı uzatmadan maça başlıyoruz.
The season.
Evet, bildiğiniz üzere e, önceki bölümde izleyenler varsa as forvetimiz sakatlandı.
Finding it very difficult to break free of this marking. Oh, what a move this is!
Şöyle kaleci aldı. Kaleci şuradan şuraya bir defans oyuncusu oynayalım.
Ball thrown out there. Got a foot on the ball as he slid through it. That's pretty solid defending. This is a chance. Touched away by the keeper.
Bir plase kaleci kurtardı. Şöyle gördüğünüz gibi bir plase.
Danger still, it's a corner.
Şuradan bir orta açtık mı?
Corner fisted away. Got in the way of it. Blocked by the keeper.
Evet, dönen top yok. Kaleci yine kaleci yine kaleciye. Önceki bölümde de aynı şekilde kalecilerden çok çekmiştik.
Corner is there yet.
Şöyle bir tane adamımızı çağıralım. Şöyle geri verelim.
Not short of options here. Quite a few up.
Şöyle bir plase yine dışarıda, yine dışarıda, yine dışarıda.
Have a go, but it wasn't the best.
Çok iyi denemeydi. Defans araya girdi. Yani oyuncular birinci hareketten sonra ikinci hareketi yok. Şöyle yine. Evet, yine göremedik.
Don't waste the ball, do they?
Çok sağlam bir forvete ihtiyacım var.
There's no room for anything to develop there.
Yani mümkün oldukça
Knocks it in low. He's in here. Got to get rid of it quickly.
evet. Gel, ara pası da atamıyorlar. Ne yapacağız? Şöyle bir faul yaptık da.
Referee thought about playing advantage there. I don't mind that.
Öf. Sıkıntılardayız. Sıkıntılarda, sıkıntılarda. Evet, uzaktan vurabilir. Uzaktan vurabilir.
Oh, just a fraction wide.
Kaleciyle karşı karşıya ama Allah'tan dışarı attı.
Really, really well.
Kaleci bize saçma saçma hareketler yapıyor. Şuradan verdi Skoç. Skoç verdi şuradan. Adamımız ölmüş.
Battled well.
Floats it in. Shot blocked. Just couldn't resist, could he?
Evet, vurduk ama olmadı. Yani gerçekten takım çok kötü.
Corner kick.
Ama biz sözümüzü tutmak zorundayız. Premier Lig'e çıkaracağız dedik. İnşallah da çıkaracağız.
And that is half time.
Evet, ilk yarı bitiyor.
And both managers will have considered changes of one kind or another during the break. We're about to find out what they've been up to.
Şöyle güzel bir defans. Ucuz, güzel.
Clear of the defence, real chance. Needs a perfect strike. Just wonder if he had been better taking a touch there.
Evet, rakibimiz uzaktan çok güzel deniyor. Çünkü döndürme ihtimalimiz olmaz bu saatten sonra. Bernard.
How many men have they got forward here?
Bernard içeri baktı.
Cross it. Can they reach it?
Kendi kalesine atıyordu. Kendi kalesine atıyordu ama dışarı çıktı. Şuradan bir orta açtık. Orta kafa gol mü getirecek? Hayır, çok güzel savuşturdular.
This is no place to be running with the ball.
Evet. Evet. Şuradan aldık. Şöyle ver.
Well recovered. And he's in the box. They've done it!
Yine gol yedik. Yine gol yedik. Yine gol yedik.
Well, I've seen some great goals in my time. That's right up there with the best. It's a stunning finish. It was a clinical finish, low into the bottom corner. Good recovery.
Ya.
Now, can he go through himself?
Evet evet.
It's a
Ya yine penaltı Allah aşkına ya. Öf.
Is he going to book him? And the referee ushers him away.
Yine kırmızı yedik.
He's sent off. He made no attempt to win the ball there. How are your nerves? In. The goalkeeper didn't even know it had happened. Well, he thought it was coming straight at him.
Yani bir maç eksiğimizi olarak avantajımızı kullanamadık.
A free kick given by the referee.
Yani yetmiş dördüncü dakikada iki sıfır geriye düşmek.
Decent header.
Yine yedik. Allah. Hala da bastırıyorlar.
Ball
Hala da bastırıyorlar.
They're just running the game here, playing it about how and where they like. He's confident in himself, he's that far out.
Çok güzel uzaktan çok güzel bir şut çektik.
Uh, it's smack against the post though.
Kaleci kurtardı.
Got out behind, corner kick.
Şöyle.
Too close to the keeper. Real chance here. Oh, now can he get in here? Can't be dispossessed like that. They've worked something here. Cross.
Ya oyuncular koşmuyor bile ya, Allah aşkına ya. Çok zor.
Played a nice ball. He had in mind. That's it. The end of the game. The scoreline
İlk maçımız çok kötü bir sonuç. iki sıfır. altmış altmışıncı ve altmış dokuzuncu dakikalarda gol yedik. Satmıyoruz. Zaten oyuncumuz yok. kırk beşlik bir oyuncu bulmuş. Yok, istemiyoruz. Şöyle iki yıllık da kontrat imzalayalım. Evet. Evet. İngiltere Kupası'nı da simüle ediyorum. Bizim şu an kupayla uğraşacak halimiz yok. Eğlenmemiz daha iyi olur. Yani transfer etmeye çalıştığımız kişiler de gelmiyor. Şöyle meblağını arttıralım. Evet, bizimle aynı eşdeğer olan bir takım daha var. Ee, bunda da şöyle renklerimizi karıştırmamak için şu şekilde yapsak, aslında şu şekilde yapsak daha mantıklı. Evet, başlıyoruz. Yani eşdeğer takımımız, hemen hemen eşdeğeriz. Çünkü onlar da bir yıldız, yani yarım yıldız, biz de yarım yıldızız. Evet, başlıyoruz. Kendi sahamızdayız.
Hello and welcome to today's game. I'm Clive Tildesley. Alongside me in the stadium is Andy Gray. Well, hello, Clive. Hello, everyone.
Gördüğünüz gibi oyuncular tamamen ölmüş.
We really can't wait for the start of this one. It's still too early to be drawing too many conclusions.
Yani bu maçı kazanmamız lazım. Başka bir şansımız, alternatifimiz, hiçbir şeyimiz yok.
Start to build this.
Topu kendi sahalarında uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Devson.
Can he cross?
Biz ama
Something on here. Really stretched the keeper.
İlk atak ve ilk şut bizden geldi.
Good header.
Kafa olmadı.
He can't resist.
Dönen top. Çok kötü bir vuruş. Çok kötü bir vuruş.
Really good. Didn't hold it.
Evet, ikinci atak da onlardan oldu.
Very clear to see injury position. Now, what can they produce in the corner?
Yine korner.
Pressure grows as they win another corner. Can he finish? Dealt with the danger.
Çok yaklaştılar. Çok güzel bir ara pas attık ama futbolcumuzun gücü yetersiz olduğu için tabii her zamanki gibi koşamadı.
Goalkeeper. They've got it back in midfield.
Evet, çok güzel gördük.
Oh, now they haven't picked him up here.
Bir plase dışarıda.
What a
Dışarıda dışarıda.
finish.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, neler kaçıyor, neler kaçıyor. Bunlar gelmez fırsatlar bir daha.
Good stuff for the defender.
Bu fırsatlar bir daha gelmez.
Half time.
Neler kaçıyor, neler neler. Evet, çok kötü, çok güzel girdiler ama defansımız kademede.
Very tight and solid there.
Şöyle geri verelim. Biraz sakinleşelim. Biraz sakinleşelim. Rakibi üstümüze çekelim.
There's the half-time whistle and the result.
Evet, ilk yarı sıfır sıfır sonuçlandı. Beklediğimiz bir sonuç değildi. Defans oyuncusunu forvette oynatmak zorundayım. Başka hiçbir futbolcum kalmamış. Bir tane de almadım.
fifteen minutes in the company of their managers.
Üçüncü değişikliği de yapmadım.
The uh, second half is underway.
Onu da daha sonra alacağım. Yani yine Fatih Terim taktiğine döndü işler. Ya yine
About to serve a booking. Oh, now it's red. I thought he might get away with a yellow, but he's off.
İnşallah gol yemeyiz. İnşallah gol yemeyiz. İnşallah gol yemeyiz. İnşallah gol yemeyiz. Evet, yemedik. Ya yine yine on kişi kaldık. Yine on kişi kaldık. Yine on kişi kaldık.
Dyer. Not holding back here, pouring men forward. Needed a much better cross than that.
Bir tane Allah'ın kulu yok işte. Bir tane.
It's a real chance.
Of, şut. Uf.
Well, he's had to hit that really
Güzel bir şuttu ama dışarı çıktı.
Lots of players around him and not much of a target to hit.
Evet, çok kötü bir oyun oynuyoruz. Farkındayım. Transferler bile gelmek istemiyor. Yani o derece takım kötü. Biz bu takımı nasıl Premier Lig'e çıkaracağız? O da bir muamma.
I'm sure the players are unhappy, but picked up at the back. There's a threat here. Bearing down
Evet, son atak.
Carried by the keeper.
Çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Needs a good cross here. Now the ball has got plenty of support. Oh,
James, Jones, Jones.
now here's an opening. He's got away from them. He's through on goal. Well, that's where you want to pick it up. Can't be very long left now. And we're still waiting for the first goal.
Evet, çok güzel. Son hatamız olabilir.
Through on goal. In here. Oh, oh, good hit, son. A really good hit. Dyer. Score. Working the ball well. He's one on one.
It's over. A game that could have gone either way has gone neither way. It's ended in a draw.
Evet, kadromuz yine bu şekilde. Evet, şansı kaçırdık. Yani oyuncularımızın biraz bunda payı büyük.
Well, the fans are extremely excited.
Çok kötü bir sonuç aldık. İki maçta çok kötü sonuç aldık. İlk maçı kaybettik. İkinci maçı da resmen berabere kalmak istedik.
He'll be judged goals that he scores. He'll want to get started early.
Bize beraberlik yetiyor gibi.
He's got everything. You don't draw too easy.
Evet, ilk tehlikeli atak onlardan geldi.
Oh, can he get a shot in?
Evet, çok kötü.
He held it too. Well, that's a good early touch of the goalkeeper in this game.
Crow.
Nobody could get the ball off him.
Şöyle al. Yenilecek miyiz?
Got so much support. He's crossed it into the box.
Ama iki maçtır çok kötü sonuçlar alıyoruz.
Goalkeepers. The ball uh, thrown out this time.
Şuradan başladık.
Done well to seize upon the ball there.
Arkadaş. İkisi de orada var ya, birbirine çatıyor ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Can't complain of lack of support here, can he? Played safely away. Chance to get it over. Here comes another cross. Starting the throw now this time. Got the better of him there.
Çok güzel geçti.
He carries the ball so well, doesn't he?
Futbolcunun içeriye geçmesini bekliyorum.
Got it over.
Top yine açtı.
Good touch.
Çok güzel araya girdi. Demson. Demson. Başarabilecek mi bunu?
Pushed quite a few players forward.
Gol, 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 gol. Yeni transferimiz. Evet, Chrome. Yeni transferimiz bir sıfır öne geçiyor. otuz beşinci dakikada takımımızı. Evet, bu maçı kazanmamız lazım. Bu maçı kazanmamız lazım.
Oh, there's a keeper in his way.
Çaprazdan bir şut denedi ama top avuta çıktı.
Happens when you're fatigued, you just lose a bit. Can't quite take the chance when it comes your way.
Krom çok güzel araya girdi.
There is a sense of adventure about this team when they attack.
Girdi araya, ön pasını veremedi.
Nice touch. Keeper to beat.
Krom. Krom yine free kick.
The important thing in a situation like this is you don't miss the target.
Sen değil. Sen değil kardeşim. Şu çeksin.
He's having a crack. Easy save.
Kaleye gitti ama kalecinin tam kucağına gitti. Evet, ilk yarı bitiyor.
Is one. All ready for the second half. It's uh, a match to enjoy, that's for sure.
Evet, taç.
Nothing wrong with that pass. Now, can he get through here? Off target.
Orta şut karışım bir şey vurdu ama top dışarı çıktı. Şöyle çok kötü bir hata yaptık defanstan çıkarken. Yani böyle takımlarda bu hataların telafisi çok zor oluyor. Yine Krabs'ın geçemedi. Geçse neler yapacak?
Just see things around it.
Foul oldu. Evet.
Ball's gone out for a goal kick.
Saçma bir hareket yaptı.
Knocked into a good position. Now he's right through. Only the goalkeeper to beat.
Köşeye bir vuruş. Kaleci kurtardı.
Forward, it's a corner.
İki yerden sert bir orta vursam.
Good chance.
Evet, güzel. Ah ah ah, kaçtı kaçtı kaçtı.
The ball was a signal of intent from this player.
Kaçtı kaçtı kaleci.
Clear that line. It'll be another corner.
Tekrar aynı şekilde.
The ball goes. Looking for the spectacular goal!
Gol! Davson! Davson, Davson! Çok güzel bir şut attı. Evet, şöyle izliyoruz. Bu gol izlenir işte.
It's not decisive, but it's definitely a healthy position to be in.
Bu gol izlenir. Çok güzel. Evet, farklı bir açıdan yer kamerasından işte gördüğünüz gibi çok güzel bir gol attı. Zaten bir önceki maçta da deniyordu.
Onside it. two nil.
Nasip bu video oldu. Bu maç oldu daha doğrusu.
The injured, I don't know why they're giving them
Şöyle kaydık.
foul.
Evet, sakatlandı.
Further action, is it?
Yapacak bir şey yok. Rakibimize geçmiş olsun diyoruz.
Yeah, that's
kırk dört metre burası.
the legs exactly what
kırk beş metre denebilir. Onlar da bir denedi ama dışarı çıktı.
Wasn't it? Totally missed the free kick, to be honest.
Biz
Going forward to attack. Is it two?
kaleci.
He has that in his clutches. Goalkeeper clears.
Evet, defansı çok açık veriyorlar artık.
Good pass, isn't it? Does use his head well.
Çok güzel geçti.
Got a cross in. That's offside.
Offside.
Not in it.
Offside.
I think the defenders got lucky there. It's only just offside.
Bariz belli. Bir pas geçse çok güzel olacaktı ama geçemedi.
It's a good, wasn't good enough there. Trying for the spectacular. Saved it!
Yine bir kaleye bir şut denedik.
Busy out there.
Kaleci tuttu.
Almost outnumbering them here.
Yani orada bir faul olması lazım ama hakem oralı olmadı.
Need to look up and find someone. Inside. Good use of the head.
Now then. He certainly caught him there. And uh, referee, I think, reaching for a card.
Evet, bize verirsin. Bize verirsin. Ver, ver, ver.
It's a yellow card. Referee had no doubts.
Ver. Bize verirsin.
Ah, well, I, I, I do agree with you, Clive.
Bize verirsin sarı.
That definitely wanted a yellow card. Played that in dangerously. Well there. They're getting forward in numbers. Now, can he produce? Touched away by the keeper. It was still what a pressure. Now, he backs up, and he's absolutely furious.
Neyse, doksanıncı dakika olmuş.
He was offside. Well, they took a chance there. I think he's just offside.
Haliyle maç bitmek üzere.
This is promising. The ref has seen the advantage was on. Oh, now they haven't picked him up here. It's an opportunity. Looking for the spectacular.
Şuradan bir denedik.
Obvious free kick. I think he'll be liable to escape by the booking here.
Olmadı.
Ah, oh, now I thought as much. The referee let play go there.
Evet, hakem bize sarı dağıtmaya devam ediyor. Kart dağıtmaya devam ediyor.
Card, and he's looking to show a yellow card to the perpetrator now.
Çok şükür. üç maçtan sadece birini kazanabildik.
Someone.
Evet. Şu an e, ligde ikinciyiz. Birinciyle oynayacağız. Bir maç fazlamız var. E, on bir puandayız. E, lider on üç puanda, iki puan farkımız var. Şöyle tekrar bir şuraya bakayım. Gol krallığında e, üç golle bir futbolcumuz bulunuyor. Kurtarışlarda da e, hemen etki eden oyuncularda da yeni transferimiz bulunuyor. Asistlerde kimse yok. Kurtarıcılarda kalecimiz dördüncü sırada. Sarılarda varız. Bernat diyor. Kırmızılarda da evet yine başta oynuyoruz. Evet, bugünkü bölümümüz bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.